Tarık'ın eşyalarına saklanıp onun gizli sırlarını öğreneceğim. Elimdeki küçültücüyle boyumu küçültüyorum. Minnacık oldum. O uyuyor. Hemen yatağının altına pusacağım. Tarık, o nasıl bir horlama sesi öyle? Sen fil misin? Filler bile senin gibi ses çıkartmıyor. Hemen Tarık'ın yatağının altına bir oyuk oluşturuyorum. Burası benim gizli karargahım olacak. Tamamdır, hemen bir de merdiven yerleştirelim şöyle. Merdivenimiz de olmalı. Buradan böyle çıkacağız. Tabii ki de yatak olmazsa olmazımız. Yatağımızı ihmal etmiyoruz. Bu da yatağımız. Bakın ne kadar rahat. Şöyle uyuyacağım.
Ne uyudum ya?
Aha, o uyandı. Bakalım gizli sırrı neymiş? Ne yapacak?
Uyandıktan sonra dans etmeyi çok seviyorum. Evet, dans zamanı. Dans, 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 dans.
<laughs> Bu gerçekten çok utanç verici. O uyandıktan hemen sonra garip bir dans yapıyor. Tabii ki de Tarık'ın gizli sırları sadece bununla sınırlı değil. Daha eşyalarına saklanıp bulacağımız bir sürü gizli sırrı var. Sırada tuvaletine saklanacağız. Ew.
Ne yapsam acaba? Dansımı da ettim.
Bir an önce onun tuvaletinin içine girmeliyim. Ama kapı kapalı. Ben banyoya nasıl gireceğim? Kapıyı açmam çok zor. Kola ulaşamıyorum. Boyum çok küçük.
Sonra ekmek mi yesem, duş mu alsam, televizyon mu izlesem, dışarı mı çıksam?
Oğlum tamam, ben nasıl gireceğimi biliyorum ya. Ben niye burayı kazmadım? <laughs> Beynim çalışmıyor gerçekten.
Neyse, karar verdim, duş alacağım.
Olamaz, beni görebilir. Zaten küçük olduğuma bakmayın. Kırmızı renkte olduğum için çok dikkat çekerim. Umarım beni görmez.
Hey, orada ne var öyle? O bir fare mi?
Hayır, gördü beni. Aa, gördü, saklanacağım.
Allah Allah, nereye kayboldu ya? Kırmızı bir fare gördüm. Hayatımda ilk defa kırmızı bir fare gördüm. Bu inanılmaz. Onu bulacağım.
Olamaz, az kalsın beni yakalayacaktı, gördünüz mü? Ben de bitkinin içine saklandım. Beni burada görmesi imkansız.
Neyse, sanırım hayal görüyorum ya. Uykudan yeni uyandığım için olsa gerek. Şöyle bir duş alayım, elimi yüzümü yıkayayım.
Evet Tarık, kesinlikle yeni uyandığın için olabilir. Aa, direkt kapıdan gireceğim arkadaşlar, direkt kapıdan gireceğim. Aa, kapıyı yüzüme kapattı.
Neyse, duştan önce bir tuvalet yapayım şöyle. Bayağı sıkıştım. Oo.
Hadi artık kazıyorum kazıyorum, bir çıkamadım. İşte bu, sonunda çıktım. Olamaz, o tuvalette.
Oh be, yaptım sonunda. Bayağı bir tuvaletim varmış.
<laughs> Koktu burası. Çok kötü koktu. Hemen tuvaletin arkasına gizli bir geçit, gizli bir karargah yapıyorum. Burayı genişletmem lazım.
Bir saniye, o ses ne?
Fare çıktı tuvaletten. Yardım edin.
Hı? Ne oluyor oğlum ya? O sesler. Aa, fare! Git dedim sana. Lanet olsun. Aa, hayır. Aa, öleceğim. Öleceğim. Al bakalım. Al sana. Hayır. Hayır. Al bakalım. Sana dur, ben şimdi ne yapacağımı iyi biliyorum fare. Fare bozuldun seni. Al bakalım. Al bakalım. Öldüreceğim onu. Öldüreceğim. Aa, olamaz. Nereden geldin sen böyle? Nereden geldin ya? Nereden geldin? Al bakalım. Al bakalım. Al sana. Olamaz. 2,5 kalbim kaldı. Al. Al bakalım. Oh tamam. Onun işini bitirdim sonunda. Oğlum nereden geldi bu ya? Nereden geldi? Tarık sen de nasıl bir tuvalet yapıyorsan kardeşim ya. Gittim fareleri çektim buraya. Neyse yatağımızı yaptık. Bakalım rahat mı? Oo çok rahatmış be.
Evet, fare ilacı aldım. Şimdi bunu her yere sıkacağım. Bu fareleri öldürüyormuş şöyle. Her yere sıkalım. Sıkalım, her yer fare ilaçlı olsun da temizlensin. Tamamdır, o kesin vefat etmiştir. Gitmiştir o tahtalı köye.
Aynen kanka, bayağı işe yaradı o fare ilacın. <laughs>
Şimdi duşumuz doldu mu? Duşumuza bakalım, dolmamış. Şunu bir dolduralım şöyle. Dol bakayım, dol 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 dol. Hadi bakalım, evet güzel. Şimdi kaşlarımı çıkaracağım. Yapay kaşlarım ıslanmasın.
Ne? Kaşlarını mı çıkaracaksın? Senin kaşların gerçek değil miydi? Peruk muydu onlar?
Evet, kaşlarımı çıkardım. Duş almaya hazırım. Ay dur, bakan falan yok değil mi? Şu kapıyı bir kapatayım. Kimse benim kaşsız olduğumu bilmemeli ve görmemeli.
Üzgünüm Tarık ama peruk kaşlar giydiğini ben dahil herkes, Ferited ailesi 6 milyon kişi biliyor artık. <laughs> Onu herkes öğrendi.
Oh be, dünya varmış. Duş alırken salam ekmek yemek çok lezzetli.
Adam duş alırken bile salam ekmek yiyor. Sonra ben de diyorum bu çocuk duş almasına rağmen neden salam ekmek kokuyor? <laughs> Sırada gardırop var. Gardırop, hadi bakalım.
Evet, kıyafetimi de giydim, kaşlarımı da taktım, tamamdır. Jigs oldum ya, harika oldum. Artık kızlar bana hasta olacak. Şöyle bir koklayayım kendime. Aa, hiç salam ekmek kokmuyorum canım. Öyleyse biraz daha salam ekmek yiyebilirim.
Ay Tarık iğrençsin ya.
Evet, bu üzerimdeki kıyafeti 15 yıldır giyiyorum. Artık değiştirme vaktim geldi. Üzerime yapıştı artık ya. Kokmaya başladı.
Evet bence de Tarık, o kokuyu buradan alabiliyorum. Bir de sonra bana Ayşe neden yüz vermiyor diyor. E tabi yüz vermez kokunu duyunca, burnumun direği kırıldı.
Acaba ne giysem? Yazlık kıyafet mi, kışlık kıyafet mi arasında kaldım.
Aa, beni görmemeli arkadaşlar. Hemen beni görmeden şöyle hemen gidelim hızlı bir şekilde. Of, orada oraya baktı. İyi ki oradan ayrıldım hızlı bir şekilde, yoksa beni görecekti. Zaten çok dikkat çekiyorum arkadaşlar. İnanılmaz dikkat çekiyorum. Kırmızı renkteyim. Hatta şöyle eğilerek gideceğim arkadaşlar. Of, bu gardırobun içine saklanmam lazım. Onun sırrı bunun içinde.
Şöyle ama bir aynada kendime bakmak istiyorum. Oo, bugün çok yakışıklısın dostum. Kesinlikle bugün Ayşe'ye evlenme teklif etmelisin. Oh yeah.
Hayır olamaz, beni görecek arkadaşlar. Aa, gidecektim tam da gardırobuna, orada ne işi var onun?
Ha, o fare işte orada, buraya gel.
Hayır beni gördü, beni gördü. Aa, fare ilacı fırlatıyor. Aa, işe yarıyor fare ilacı.
Al bakalım, ha, saklandı fare. Yatağın altına girdi, gördüm. Şöyle birazcık sıkayım. Yatağı kaldıracağım, bir de oraya doğru şöyle biraz daha ilaç sıkayım da şöyle. Al bakalım, o fare ölecek. Al bakayım, al bakayım, al bakayım.
Uf, zor kurtuldum. Zor kaçtım arkadaşlar. Yemin ediyorum zor kaçtım. Hemen gardırobuma gireceğim. Gardırobuma gireceğim. Hemen şöyle gardırobun yanından bir boşluk oluşturayım. Çünkü onu açamıyorum. Orada şu an açma yerleri. Şöyle kırıyorum. Açalım hemen bir delik. Şuradan da içine girelim.
Şakala bak, ne yatağımın altına yuva yapmış. Neyse kesin ölmüştür. Ha, çok göremiyorum ama gözlerim biraz bozuk olduğu için şu yatağı şöyle tekrar koyuyorum. Şöyle ilk önce bir yuvasını kıralım şunun. Tamam, şunu da kıracağım ve yerine normal tahta koyacağım. Tamam güzel. Şöyle pat pat, tamamdır, yatağımıza yerleştirelim. 10 numara oldu, fare öldü.
Evet, gardırobun içindeyim görmüş olduğunuz gibi. Bu Tarık'ın yeşil ayakkabısı, asla giymediği. Tarık böyle çeşit çeşit kıyafetler, ayakkabılar, pantolonlar alır ama asla giymez. Her zaman giydiği o kokuşmuş gri tişörtü ve kokuşmuş pantolonu vardır.
Evet, şu gardırobı bir açalım bakalım. Şu gardırobun içinde bayağı kıyafetim vardı.
Aa, açıyor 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 arkadaşlar. Aa, işte gördünüz mü? Bakalım neymiş gizli sırrı.
Şurada güzel bir tişörtüm vardı. Şunu giyeceğim ama önce şişmanlık korsemi çıkarmam lazım. Korseyi çıkartmadan olmuyor.
Ne? O bir korse giyiyormuş. Normalde çok şişmanmış. Baksanıza.
Vay be, korse giymesem aslında çok şişmanmışım. Bu şişmanlık korsesini giydiğimde beni zayıf gösteriyor. Biraz belimi ağrıtıyor ama olsun. Ayşe benim bu halimi görse bana aşık olmaz, beni beğenmez. Gerçekten aşırı şişmanım ya. <laughs>
E tabi salam ekmek yemekten, televizyon izlemekten ne hale geldin oğlum? Bırak artık günde 10.000 tane salam ekmek yemeyi. Futbol topuna benzedin ya. Şu göbeğe bakın arkadaşlar. Şibili bop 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 yes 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 göbeğine benziyor. Arka taraf zaten araba tamponu gibi. Yani zıplasa deprem olacak ya.
Ay dur, ayağıma bir şey battı.
Lan dur, zıplama. Zıplama. Deprem oluyor, yer sarsılıyor. Ne yapıyorsun?
Ay dur, tamam, ayağımdan çıktı. Oh be, sonunda çıkarttım.
Bismillahirrahmanirrahim ya. Çıkalım şunun evinden.
Neyse dur, şu yere tişörtümü giyeyim ve sonra korsemi giyeyim. Ayşe beni böyle beğenmez.
Oğlum sen şişman da olsan, zayıf da olsan Ayşe asla seni beğenmeyecek. <laughs> Git önce kendine bir çeki düzen ver. Aa, oh, küçük olduğum için merdivenlerden inerken hasar alıyorum. Aa, hayır.
Aa!
Neyse şimdi sırada bilgisayar var. Tarık'ın bilgisayarına gireceğiz. Hadi bakalım.
Oh yeah! Aşırı yakışıklı oldum be. İşte bahsettiğim tişörtüm buydu. Woohoo! Şöyle hemen gözlüğümü de takayım. Yalnız var ya, kışın yazlık kıyafet giydim. <laughs> Kızlar bence beni böyle gördükten sonra kapıda sıraya girmiştir. Dur bakayım, kızlar açıyorum. Kızlar nerede ya? Allah Allah. Kızlar nerede kardeşim? O kadar yakışıklı oldum ama kızlar sıraya girmemiş.
Aynen Tarık, aynen. Ben şimdi konuştum, sıraya giriyorlardı aynen. <laughs>
Neyse dur, karnım acıktı. Şu salam ekmekleri yiyeyim. Fare burada.
Aa, gördü beni.
Oğlum sen gitme. Al bakalım, al bakalım. Şimdi de bilgisayarımın arkasında köşeye sıkıştı. Şimdi bilgisayarı kaldıracağım, onun işini bitireceğim.
Hayır, hayır, öldürecek beni. Fark edecek arkadaşlar. Eğer ölürsem sohbetten Ferited öldü diye yazı çıkar. Ve o farenin ben olduğumu anlar.
İşte buradasın, köşeye sıkıştım, bittin.
Hayır, kazarak kaçacağım. Kazarak kaçacağım. Aa, bu çok zor. Aa, teker teker kırıyor, öleceğim. Hayır, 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 yapma lütfen.
Al bakalım.
Ne, Tarık'ı arayacağım. Tarık, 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 telefonu aç.
Aa, kim arıyor ya beni? Kesin yakışıklılığımdan dolayı kızlar arıyor. Bakayım. Ha, Ferited mi? Ulan ben de bir şey sandım ya.
Yarım kalbim kaldı. Öleceğim, öleceğim. Bütün her şey suya düşecek. Kaç. Şu saksının arkasına saklanacağım. Tamamdır, burası gayet güvenli. Burası çok güvenli oğlum. İçine bile saklanabilirim saksının.
Al işte dur, fare nereye gitti? Ya kayboldu yine be. Neyse şu bilgisayarımı envanterime koyayım da sevdiceğimle birazcık oyun oynayayım.
Sevdiceğim mi? Oğlum Tarık'ın sevgilisi mi varmış? Ne alaka? Hani Ayşe'yi seviyordun sen? Hani Ayşe'yi seviyordun? Ne gönlü geniş bir çocukmuş bu da. Bunun sevdiceği kim arkadaşlar? Ayşe olabilir mi acaba ya? Ayşe'yle mi oyun oynuyorlar acaba? Bilgisayara girip bunu öğrenmeliyim. Bilgisayarın içine gireceğim. Oyuna gireceğim daha sonra. Oyuna sızacağım. Böyle arkadan bir dolanalım. Hadi camı kıracağım şöyle. Hadi hop. Tamamdır. Bilgisayarın içindeyim. Ekran kartı burası. Buradan tırmanmam lazım. Ekran kartı olmaz. Hop tamamdır. Burası da işlemci. Evet, işlemcinin içine girersem hangi oyunda kiminle oynadığını görebilirim. Hadi şimdi işlemcinin içine giriyorum. Hop.
Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın Tarık?
Ben de iyiyim. Sadece burada buluşabiliyoruz işte.
Evet, gerçek hayattaki kokun yok en azından. Brookhaven'dayız.
Ya of Ayşe, öyle deme ama ben kötü mü kokuyorum gerçek hayatta?
Yo, çok güzel kokuyorsun bence.
Öyle mi? Harbiden çok mu güzel kokuyorum? Teşekkür ederim. <laughs>
Hem bizi babam da görmüyor burada. Babam seninle buluşmamı istemiyor.
Neden istemiyor acaba? Ne eksiğim var benim? Ben yakışıklıyım, zenginim, çok zekiyim, çok akıllıyım, çok güzelim. Neden acaba?
Bilmiyorum işte. Ama ben senin Seninle buluşmak istiyorum ve seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Teşekkür ederim. Neyse hadi gel burgerimizi sipariş verelim. Birazcık oyunda burger yiyelim.
Evet aynen öyle. Hadi yiyelim, karnım acıktı.
Ya Tarık, o kadar çok salam ekmek yiyorsun ki ve o kadar kötü kokuyorsun ki kız bile seninle sanal alemde buluşuyor kokunu duymamak için. Vay be, ben ona Ayşe bakmaz zannediyordum ama Ayşe ile sevgililermiş. Brookhaven'da Roblox'ta buluşuyorlar. Bunu öğrenmem garip oldu.
Olamaz, babası geldi. Hayır ya.
Kızım hadi çok oyun oynadın ya. Artık laptop bitti. Ders zamanı, ders çalışacaksın.
Ya of baba ya, tamam.
Neyse gideceğim televizyon seyredeceğim.
Eyvah, televizyona gidiyor, gördünüz mü? Sizce bu arada Tarık'la Ayşe'yi evlendirelim mi? Yorumlarda yazın ya. <laughs> Şimdi sırada televizyon var.
Hadi Fenerbahçe gol atarsın. Hayır ya, gol yedik ya. Of, Galatasaray'dan gol yedik. 1-0 oldu.
Aa, televizyondan maç takip ediyor. Bir an önce oraya çıkıp televizyonun arkasına gizli bir yer yapmalıyım. Aa, buraya çıkamam. O yüzden blokları kullanacağım. Şöyle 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 bloklardan merdiven yapacağım ve televizyon tezgahının üstüne çıkacağım.
Ya ablacım sen de gözünü ne kadar çok kırpıyorsun ya. Tik oldu resmen, gözlerimi kırpmaya başladı. Baksanıza habire gözünü kırpıyor ya. Televizyonu izleyemem böyle göz kırparsan.
Evet sayın köy halkı, haberlerimize hoş geldiniz. Bugünkü haberimiz kasırga haberi. Köyümüze gelecek olan kasırgadan dolayı 2 günlüğüne televizyon uyduları kapatılacak.
Ha, televizyon uyduları kapatılacak mı 2 günlüğüne? <laughs>
Eyvah, Tarık ağlamaya başladı.
O yüzden herkes dışarıdaki eşyalarını evin içine alsın. Bu kasırga çok kuvvetli olacak.
Ya bana ne eşyalardan, televizyonumu niye kesiyorsunuz? Ben ne yapacağım 2 gün? Canım televizyonum.
Aa, Allah Allah, çok büyük bir dert Tarık ya. Allah başka dert vermesin kardeşim ya. Şuraya hemen yatağımızı yapalım arkadaşlar. Oo, çok rahat bir yatak yaptık Tarık'ın televizyonun arkasına. Hatta şöyle oturalım da birazcık çekirdek çitleyelim.
Canım televizyonum canlan. Seninle son bir kere konuşma yapmak istiyorum. Seni çok özleyeceğim. 2 günlüğüne seni izleyemeyeceğim.
Selam Tarık, canlandım. Evet, haberi duydum. Bu beni derinden etkiledi.
2 gün uydular yokmuş. Kasırga geliyormuş.
Lan televizyonu canlandı. Oğlum Tarık'ın televizyonu bir canlıymış. Onunla konuşuyormuş.
Sen nasılsın? İyisindir inşallah.
İyiyim, iyiyim. Teşekkür ederim sorduğun için. Yalnız bir istirhamım olacak.
Ne konuda buyur.
Ya Tarık, beni çok fazla izliyorsun. Çok açık bırakıyorsun. Fazla ısınıyorum. Canım acıyor ya. Yani diyorum ki biraz beni izlemeyi azaltsam mı? Yani ben de birazcık rahat edeyim.
Aa, olmaz ama öyle şey. Benim seni izlemem lazım.
Hani ne bileyim böyle 20 dakika, yarım saat, belki 15 dakika izlemesen ne olur yani? Bak böyle çok ısınırsam devrelerim bozulur sonra, bak beni kaybedersin he.
Allah Allah, seni kaybedersem kaybedeyim. Sanki piyasada televizyon yok. Hayırdır? Kendini sen özel mi zannediyorsun? Açarım bak şimdi internetten yeni televizyon Sipariş veririm he.
Ay ay tamam tamam tamam, yeni televizyon sipariş verme tamam mı Tarık? Ne olursun, tamam anlaştık pekala.
Bir de bana trip atıyor. Tribini yerler senin. İzleyeceğim. 2 gün televizyon yokmuş. Daha fazla izleyeceğim.
Ay tamam izlersen izle de şu fanı aç bari ya. Birazcık soğuma gelsin birazcık. Yani televizyon çok ısınıyor. Ben çok ısınıyorum. Bari birazcık soğuyayım.
He tamam öyle olabilir. Evet mantıklı oldu. Tamam hadi geç yerine artık gerçek bir televizyon ol. Birazcık izleyeyim bari. 2 gün olmayacaksın.
Oh be vallahi iyi oldu biliyor musunuz? 2 gün tatil yapacağım bari, Allah'a çok şükür.
Arkadaşlar gördüklerime inanamıyorum yani Tarık'la televizyonu konuşuyor.
Evet bakalım nasıl programlar varmış. Şöyle son bir kez izleyeyim kasırga gelmeden önce. Ey, şu kadını kapat, moralim bozuldu zaten. Oo bu gemi güzelmiş. Denizde giden gemi. Harika. <laughs>
Oo, bu biraz zor olacak. Sırada buzdolabı var. Soğuk değil midir ya?
Ana gördün mü, haberler doğruymuş.
Evet, kasırga geldi ve o kocaman.
Ana televizyonlar gitti la. Vallahi haber doğru söylüyormuş ha. Kasırga geldiği gibi televizyonlar gitti. Uydular kapandı.
<laughs> Gitti. Uydular kapandı herhalde, kasırga geldi. Ben şimdi o kasırgaya gününü göstereceğim. Sen gel buraya.
Oğlum nereye gidiyorsun? Deli misin sen? Neyse ben de fırsattan istifade buzdolabına gireceğim de nasıl geçeceğim oraya? Dur bari bir köprü yapayım. Buradan itibaren şöyle parkur gibi bir köprü yapacağım. Ta buzdolabına doğru.
Tarık dur, sakın yaklaşma. Kasırgaya 2 adımdan fazla yaklaşmak çok tehlikeli olabilir. Seni çekebilir.
Ya bunun yüzünden televizyon izleyemiyorum. Uydular gitti Ahmet abi. Ben bunu öldüreceğim.
Oğlum saçmalama, bu bir doğal felaket. Onunla savaşamazsın. O birisi değil ki, insan değil ki o.
Sen rahat ol Ahmet abi. Ben onu ne yapacağımı iyi biliyorum. Ben az kasırga öldürmedim.
Tarık, Tarık dur dedim sana. Tarık dur, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun dedim sana.
Gel lan buraya, sen benim kim olduğumu biliyor musun he? Al bakalım. Şimdi sana gününü göstereceğim. Al bakalım.
Ah, olamaz. Devrildim ve öldüm.
Tarık sen bunu nasıl yaptın?
Efendim bir röportaj yapabilir miyiz? Lütfen bizim kanalımıza konuşun. Bunu nasıl başardınız?
Kardeşim röportaja gerek yok. Oh yeah. Ben Omega Sigma'yım. Omega Sigma çat.
Lütfen bir röportaj yapalım ne olursunuz Tarık Bey.
Yok sağ olun, teşekkür ederim. Hadi hoşça kalın. Bu kıyamı da unutmayın he. Benim sayemde televizyonlar geri açıldı.
Hı? Bu çocuğun buzdolabında neden trafik lan? Allah! Tarık geldi. Tarık geldi, buzdolabını kapatmam lazım. Kapat kapat kapat, görecek yoksa. Burası çok soğuk. Dondum arkadaşlar. Dondum. Çok soğuk gerçekten.
He, bakalım çalışıyor musun? Merak ettim şöyle. Oo, haberlere bak.
Evet sayın seyirciler, siyah gözlüklü, mavi gömlekli Tarık isimli bir köylü kasırgayla savaştı ve onu alt etti.
Ya ben köylü müyüm ya? Bana ne köylü diyorsun?
Tarık isimli köylü kasırgayla savaşarak ve onu yenerek Minecraft tarihinde bir ilke imza attı.
Öyle mi? Başka kimse savaşmadı mı? Oh yeah. Neyse ablacığım sen çok gözünü kırpıyorsun. Rahatsız oldum. Seni geçeceğim. Başka kanal. Evet bu güzel. Biraz da karnım acıktı. Buzdolabından bir şeyler bakayım.
Oğlum burada trafik lambası var, sokak lambası var. Ne işi var bunların buzdolabında? Tarık yoksa bunları yiyor musun?
Evet şöyle bir bakalım. Ne yiyebiliriz?
Aa, görecek beni. Görecek arkadaşlar, şöyle tereyağının arkasına saklandım.
Bunlar güzel değil. Trafik lambalarım ve sokak lambalarım. Bunları yiyeceğim.
<laughs> Arkadaşlar Tarık sokak lambası ve trafik lambası yiyor. İnanamıyorum.
Lom, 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 oh be, lom, lom. Trafik ışıkları çok lezzetli. Lom, lom, lom. Şundan yiyeyim bari.
Ya bu gerçekten iğrenç. Bunu gördüğüme inanamıyorum. Ben de buzdolabının içinde neden trafik lambaları ve böyle sokak ışıkları var diyorum. Tarık dişi kırılmıyor mu ya onları yerken? Bu çok acı verici olmalı.
Oh ben modum yerine geldi. Neyse artık doydum. Buzdolabını kapatacağım.
Ha, çıkmam lazım, çıkmam lazım. Az kalsın içinde kalacaktım.
Şöyle bakayım ne programlar varmış.
Oh be, beni de görmedi arkadaşlar.
Kim çalıyor sokak lambalarını? Kim?
Bilmiyoruz efendim ama gerçekten seri bir sokak lambası hırsızı var.
Bana o hırsızı bulacaksınız. Trafik lambalarını da çalmış haysiyetsiz.
Ha, tamamdır efendim, siz merak etmeyin, onu bulacağız.
O seri lamba hırsızını, trafik lambası, trafik ışığı hırsızını bana getirin.
Şimdi son olarak arkadaşlar sırada mangal var. Tarık'ın mangalına saklanacağız. Mangalı. Hemen şöyle küçüldük arkadaşlar. He, mangalı bu. Hemen altına kendimize şöyle bir alan yapıyoruz arkadaşlar. Şuradan itibaren bir kıralım ve şuradan bir giriş yapalım. Hop, tamamdır. Şimdi burayı büyüteceğim Ferit ailesi ve yatağımı koyacağım, eşyalarımı koyacağım. Şöylemesine büyütelim arkadaşlar. Tarık'ın şu anda mangalının tam altındayız. Umarım bizi görmez. Çok fazla dikkat çekeceğimizi düşünmüyorum. Çünkü burada yerin altında olduğumuz için. Şuradan da bir merdiven koyacağım. Hemen şöyle bir merdiven koyalım. Tamamdır. Harika dostum.
Orada bir insan var. Şimdi onu yiyeceğim. Orada o ne yapıyor?
Hemen şöyle yatağımızı koyalım arkadaşlar. Tamamdır. Tarık mangalın altında bir gece. Umarım Tarık beni yakmaz kömür olarak. <laughs> O da ne öyle? Sen ne yapıyorsun burada?
Ben bu bahçenin sahibiyim. Karınca kralım ben.
Karınca kral mı? Karınca kararınca diye bir deyim vardır, bilir misin? <laughs>
Sen beni normal karıncalardan mı zannettin, dalga geçiyorsun he? Ben şimdi sana ne yapacağımı iyi biliyorum. Buraya gel.
Aa, oha çok fena vuruyor.
Buraya gel. Ne yapıyorsun sen benim bahçemde? Öldüreceğim seni.
Aa, çıkmam lazım. Olamaz.
Karınca saldırısına uğradım. Git buradan karınca, git buradan.
Buraya gel.
Olamaz, bu karınca gerçekten çok güçlü ve ölmüyor. Çok canımı götürdü. Bu bahçe herhalde ona aitmiş. Umarım beni burada bulmaz. Burada ondan saklanacağım.
Nereye kayboldun he? Beni hafife aldın, bir de dalga geçiyorsun.
O işte orada, o işte orada, gördünüz mü?
Ben karıncayım. Seni her yerde bulurum. Oradasın işte, gördüm seni. Bu bahçeyi adım gibi biliyorum.
Hayır, beni bulamaz, beni bulamaz. Eyvah, buldu beni arkadaşlar. Aa, buldu.
Buraya gel.
Ya yeter, yeter, git buradan. Aa, al sana, al sana, al sana. Karıncasın. Sen var ya ezik bir karıncasın. Ezik bir karıncasın. Olamaz, 3 kalbim kaldı. Onun gününü göstereceğim. Al sana, al sana. Ferit Dayısı ölmez. Bu savaş bitmez.
Hayır, ölüyorum, olamaz.
Hayır, bir kalbim kaldı. Onu yaylayacağım şimdi. Aa, al bakalım, işte bu öldü. Uf, neydi o öyle ya? Bir kalbimi bıraktı. Ölecektim az kalsın. Chatten yazı çıkacaktı Ferited öldü diye.
Neyse biraz karnım acıktı şunu izlemekten ya. Gideyim de bir mangal yapayım.
Aa, mangal yapmaya geliyor, şansa bak.
Ya normalde hiç yemek yapmam. Genelde salam ekmek yerim, trafik lambası yerim. Ama bu ablayı izleye izleye yemek yapasım geldi. O yüzden mangal yapacağım.
Evet, bir tutam zeytinyağını alıyoruz ve tavaya boşaltıyoruz. İşte yemeğimiz hazır hanımlar.
Ha, hanımlar mı? Ben hanım mıyım ya? Kapat şu televizyonu. Neyse şimdi mangal yapacağım. Canım çekti be. Normal yemek yiyeyim bari. İnsan gibi. Aa.
Aha, Tarık geldi arkadaşlar, Tarık geldi. Mangalın başında. Hadi bakalım şimdi mangal yapacak. Şimdi gizli sırrı ne ki bunun arkadaşlar? Mangal yapması mı? Normal insan gibi yemek yemesi mi? Yoksa salam ekmek dışında, trafik lambası dışında bir şeyler yemesi mi? <laughs> Ya abi salam ekmeği anladım da bir insan neden sokak lambası, trafik ışığı yer ya? Bu ne saçma bir şey ya. Sen Allah'ına şükret, kötü başkan seni bilmiyor. Kötü başkan trafik lambalarını yediğini bilseydi var ya seni köyden atardı.
Aa, şöyle etimizi pişirmeye koyduk cızbız. Altını da açtık. Kömürleri yaktık. Mis gibi olacak valla. Uzun zamandan sonra ilk defa normal bir yemek yiyeceğim. Aa. Oo. Oo. Aa, köpeklerden çok korkarım. Bırak peşimi. Olamaz. Oo.
Oğlum Abbas'ın köpeğinden ne korkuyorsun? Altına yaptı. Tarık altına kaçırdı, şuna bakın.
Aa, yardım edin. Olamaz, kaçmam lazım.
Oğlum kazarak kaçıyor. Altı üstü bir Sivas kangalı. Et pişirdin diye et kokusuna geldi büyük ihtimal.
Oo, oo.
Tarık köpeklerden korkuyor. Buna inanamıyorum. O kadar asıp kesiyorsun, o kadar hırlayıp gürlüyorsun. Köpekten bile korkuyorsun. Ne yapıyorsun sen? Her yeri de çiş yaptın zaten Tarık. Iy, bu iğrenç.
Olamaz, beni rahat bırak tamam mı? Ağzımın tadıyla bir mangal yapacağım. Ne olursun.
Artık Tarık'a gerçek yüzümüzü gösterme vaktimiz geldi. Şöyle bir büyüyelim. Hop, işte bu.
Ferited, ben burada ne işim var?
<laughs> Ben bunca zamandır senin evinin içindeydim. Eşyalarına saklandım ve gizli sırlarını Ferited ailesine gösterdim.
Hayır, hayır, onları görmemeleri lazımdı.
Artık gördüler bile. 6,5 milyon kişi senin gizli sırlarını gördü. <laughs>
Senin işini bitireceğim. Beni el aleme rezil ettin.
Aa, ne yapıyorsun? Aa, öldüm. Ve yeniden doğdum arkadaşlar. Her neyse sağda solda iki tane var. Tıkla tıkla. Allah, ne oluyor? Tarık roket atmaya devam ediyor. Kafayı yedi Ferit ailesi. Vallahi kafayı yedi. Sağ sola giden çıkan video lütfen tıklayın Ferit ailesi. Çünkü onun gizli sırlarını ortaya çıkardım ve o kafayı yedi. Sağda solda giden çıkan video tıklayın. Videomuza like atın ve kanalımıza abone olun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Sizleri çok seviyorum.